Niye Allah'ın Resulü'nün o buyurduklarını okumuyorsunuz? Efendimiz o kadar hutbe okudu, o kadar vaaz yaptı, hep kıyamet alametlerini anlattı. Niçin? Ahir zamanda gelecek ümmetleri Deccal'a uymasın, dinden çıkmasın diye acıdığından bize yüzlerce binlerce hadisler buyurdu. Bugün ümmet ayakta uyutuldu. Ve zaten diyor ki, Deccal'ın çıkmasının yaklaştığının alameti nedir diyor? Hutbelerde ve kürsülerde hiç adı anılmayacak diyor. Bugün sorsak bu kadar cemaatsınız, her yerde cumada cemaatta bulunuyorsunuz, belki bu yaşa geldiniz, Deccal'ın kimliği hakkında, şahsiyeti hakkında, şekli hakkında, şemaili hakkında bir hadis duydunuz mu? Heh, işte yaklaştı. Çok yaklaştı. Neden? Çünkü minberlerde Mehdi'nin haberi, İsa Aleyhisselam'ın ineceği ve Deccal'ın çıkacağının haberleri artık anılmaz oldu. Onun için yaklaştığı kesinleşmiştir. Ama Allah bizi muhafaza eylesin. Şimdi bu Risale inşallah bu ehli sünnet itikadına hizmet için yazılmış. Ve az da değil, kaç sayfa? yüz seksen sayfa. Ve içindeki hadisler çok fazla miktarda birbirini tasdik eden, doğrulayan mahiyette. İnşallah Allah Teala hepinize okumayı ve tesirlenmeyi, hazırlanmayı müyesser eylesin.